Ya aynen.
Değerli halkımızla beraber böyle onurlu ve mutlu bir günde yürüyüş yapmanın keyfini yaşıyoruz. Tüm halkımızın, tüm Türkiye'nin Zafer Bayramı kutlu olsun diyoruz. Daha nice bayramlara, zaferlere diyoruz.
Bugün çocuklarımla ve eşimle beraber bu güzel günü kutlamak için hem de onlara bu duyguları aktarabilmek için bu güzel organizasyona katıldık. Bütün organizasyonda emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Stadyumun önünden meydana kadar yaklaşık 1 kilometrelik bir etap. Kalabalık çok güzel. Daha güzel de olabilirdi ancak havalar sıcak olduğu için sanırım çok olmadı ama inşallah önümüzdeki seneler daha iyi olacak.
S, S, S.
O zaman önce konuşur muyuz Sayın Valim? İstiklal Marşı'nı okuyalım, ondan sonra konuşalım. Buyurun, İstiklal Marşı'ndan sonra.
Başkumandanlık Meydan Savaşı neydi? İstiklal Savaşı nasıl bir dönem içerisinde yapıldı? Hangi yokluklar içerisinde yapıldı? 15'lilerin diyarı olarak bilinen Tokat'ta ki binlerce şehiti bağrında barındıran Anadolu'dur. Aynı zamanda Anadolu'nun en has coğrafyasından birisidir.
Yokluklar içerisinde gerçekleştirilen İstiklal Savaşı'yla Cumhuriyetimiz payidar olacağı Anadolu ve Trakya'yı kazandı. Dolayısıyla da sizlerle şu an itibariyle hür ve bağımsız yaşadığımız bu toprakları bizlere emanet ettiler.